Tekrar merhabalar. Bu videoda Excel'in belki de en çok kullanılan formülü olan if formülünü anlatıyor olacağım arkadaşlar. If ile birlikte, yani eğer formülü ile birlikte ve ya da formüllerinin de nasıl kullanıldığını anlatıyor olacağım. Genel olarak ve ve ya da formülleri if ile birlikte kullanılıyor. If formülü ise bir koşulu veya birden fazla koşulu sağlayan bir önermemizin karşılığında doğru ise bir cevabı, yanlış ise farklı bir cevabı veren bir formül arkadaşlar. Şöyle bir tablomuz olsun örneğin. Burada bölgeler var. Bölgelere göre miktarlar ve fiyatlar var. Bir satış tablosu olsun örneğin bu. Şimdi ben diyorum ki bölgeyi sorgulasın. Bölgede örneğin batı bölgesi mi? Yani bu bölge bir batı mı? Yani eğer diyeceğim. If, eğer. Açıyorum parantezi. Kontrol edeceğimiz, yani koşulumuz ne? Neyi kıyaslayacağız? Bu hücrenin eşittir batı mı? Pardon. Tırnak açıp batı yazıyorum. Bu metin olduğu için muhakkak tırnak içinde yazıyor olmam lazım. Bir hücre veya bir sayı, bir tarih ile kıyaslıyor olsaydım tırnak içinde yazmadan doğrudan kendisini yazıyor olacaktık arkadaşlar. Batı mı? Noktalı virgül. Eğer doğru ise, yani evet A2 bir batı ise doğru evet desin örneğin. Eğer yanlış ise, yani bu batı değil ise batı değil yazsın. Mesela. Parantezi kapatıp enter'a bastığım zaman bu doğu olduğu için batı değil. Bunu aşağıya doğru çekiyorum. Bakın batı bölgelerinde evet diyor. Çünkü ben evet yazmasını istemiştim. Batı değil yazıyor diğer bölgelerde de. Çünkü bunu kıyaslayıp bunun batı olmadığını görüyor. Bunun içerisinde tırnak içerisine bakın başka bir şey yazmış olalım veya boş bıraksın deseydim tırnak aç kapat demektir. Boş bırakmak. Bakın boş bırakıp enter'a basıp böyle seçiyorum. Ctrl D birlikte bastığım zaman batı olmayan yerlere, mesela bunu hemen batıya çevirelim. Göreceksiniz. Batı olan bölgelere evet demiş oluyor. Şimdi if ile birlikte demin söylemiş olduğum gibi VE formülünü veya ya da formülünü de kullanabiliyoruz. Genelde bu if ile birlikte kullanılır. Tek tek kullanım alanı çok fazla olmamakla birlikte. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir konu var. Ve ya da formülleri. Şöyle göstereyim. Koşulları kıyasladıktan sonra farklı sonuçlar döndürüyor bize. Şimdi birden fazla koşul yazılabilir. 2, 3, 4 defalarca farklı koşullarla kıyaslama yapılabilir. Ben burada iki koşullu bir önerme örneği vermek istiyorum. Şöyle ve ve ya da formülleri. Söylerken de zorluk yaşıyoruz açıkçası ikisinin aynı anda. Farklı koşullarda farklı sonuçlar getiriyorlar. Örneğin iki koşulumuz var. Birinci koşulu baktığımda doğru bir sonuç oluşuyor. Örneğin burada batı mı derken evet bu batı, bu bir doğru bir sonuç. İkinci bir koşulu kıyaslarken bu da doğru bir sonuç ise VE formülünde bizim istediğimiz value if true dediğinde olan cevabı verir. İkisi de doğruysa ya da formülü de doğru bir sonuç döndürür. Koşullardan biri yanlış ise, yani ilk seçeneğim doğru, ikinci seçeneğim yanlış ise VE formülü bana yanlış olan cevabı döndürür. Ya da formülü ikisinden biri doğru olduğu için, çünkü diyoruz ki bu ya da bu doğru ise demektir. Bu yine benim istediğim doğru sonucu döndürmüş olur. Her ikisi de yanlış ise, yani şartları ikisi de sağlamıyorsa iki formülü de bana yanlış cevabını döndürmüş olur. Hemen şuradan bakın, uygulamada daha net anlaşılıyor olacak. Örneğin demişim ki şartım şu. Seçtiğim bölge doğu bölgesi ve miktarı da 20'den eşit, 20'ye eşit ve büyük mü? Yani büyük eşit 20 mi? İkisini de sağlıyor ise bu şartım, yani doğru doğruysa hem doğu bölgesi hem de 20'den büyükse miktarı bana doğru seçeneğinde çıkan ne varsa onu söyleyecek. Hemen başlayalım. If diyorum yine eğer. Şimdi logical test, yani kıyaslayacağım, sağlamasını gerektirecek şartım şu. And diyorum VE olduğu için. If'in içine and formülünü yazıyorum. Logical 1, yani ilk mantığım diyor ki bu bölge doğu bölgesi mi? Eşittir doğu mu? Bu birinci şartım. İkincisi de demişim ki miktarı büyük eşit 20 mi? Miktar bu. Bunu seçiyorum. Büyük eşit, büyük eşit bu şekilde yazılır. 20 mi? Şimdi bu sayı olmadığı için tabii ki sayı olduğu için doğrudan tırnak işareti kullanmıyorum. Şartım bu. A2 doğu mu? B2 20'den büyük mü? Bakıyor A2 doğu mu? Evet. Doğru. Bakın buraya. B2 büyüktür 20 mi? Hayır. Yanlış. Doğru ve yanlış. Bakın ikisinde VE formülünü kullandığıma göre bunun sonucunun şöyle bakın. Value if true değil, value if false'da ne yazıyorsa onun yazmasını bekliyor olacağız. Evet diyelim örneğin. Value if false'sa da hayır diyelim. Çünkü yukarıdaki sorum doğu bölgesi ve miktarı 20'den büyük eşit mi? Enter'a basıyorum. Bakın hayır dedi. Çünkü biri doğru olmasına rağmen, bölge doğu olmasına rağmen miktarı 20'den büyük eşit olmadığı için, yani biri doğru diğeri yanlış olduğu için VE formülünde kullandığım için yanlıştaki, yani value if false'da, bakın value if false'da ne diyorsa onu getirdi sonuç olarak. Şöyle tutup tık tık yapıyorum. Aşağıya doğru getirdiğimde bakın sadece bu şart doğruymuş. Hem doğu hem de 20'den büyük eşit. Başka bir şey yapalım. Örneğin şunun kuzeyini doğuya çevireyim. Bakın.
Hem doğu hem de 20'den büyük eşit olduğu için value if true'daki değerini döndürdü. Ya da formülü de tam tersi. Aslında tam tersi değil ama biraz daha geniş bir alan bırakıyor formüle. Çünkü o da doğru olsa bu da doğru olsa benim için doğrudur diye kabul ediyor. Yine if, or veya değil arkadaşlar. Bunu çok şaşıran arkadaşlarımı görmüş oldum. Ya da veya değil ya da formülü. Hatta birleşik Türkçe formül uygulaması tabii ki. Şimdi tekrar diyorum, fiyatı 200'den büyük ya da miktarı 30'dan küçük mü? Hemen şöyle yapalım. Fiyatı büyük 200 mü? İkincisi miktarı küçük 30 mu demişiz. Küçük 30 mu? Bakın daha da devam da edebiliriz. Bir daha, bir daha, bir daha. Gördüğünüz gibi şartlar siz noktalı virgül koydukça ilerliyor. Ben iki şartla devam edeceğim şimdilik. Value if true ise desin ki yine biz devam edelim. Evet desin. Değilse de hayır desin. Şimdi bakıyoruz. Fiyatı 200'den büyük mü? Evet. Ya da miktarı 30'dan küçük mü? Evet. İkisi de doğru. O yüzden ikisini de doğru döndürdü. Yani evet dedi. Örneğin mesela hayır'a gelelim. Hem bu yanlış. Pardon. Hem fiyatı 200'den küçük. Büyük değil yani yanlış. Hem de miktarı 30'dan küçük değil. 30. Dolayısıyla ikisi de yanlış olduğu için benim yanlışta dediğim, yanlış seçenekte gösterdiğim hayır göstermiş oluyor. Şimdi bunu gizleyeceğim. Burada farklı bir formül, bir tablo oluşturdum. Yine if formülünü kullanıyor olacağım ama iç içe 2-3 tane if yazacağım. Şimdi şöyle minimum ve maksimum puanlarım var. Örneğin bu bir sınav notu olsun. 0'dan 40'a kadar puan alan arkadaşa A puanı verelim. 41 ile 70 olana B olsun. 70'ten 100'e kadar olana da C notu almış olsun. Bunlar da bu kişilerin puanı. 3 kişi var örneğin. 3 kişinin puanı bu. Şimdi burada 21'i aratacağım burada ve karşılığında A, B veya C yazdıracağım. Şöyle diyeceğiz arkadaşlar. If diyeceğim öncelikle. Şimdi bunun birkaç farklı yolu var. Önce en uzununu göstereceğim açıkçası size. Örneğin if bu değer. Şimdi iki tane olduğu için aslında and diyeceğim, pardon. If ve şöyle açayım ben bunu da daha net göreceğiz. Çünkü şunu şöyle yapalım. Evet. If and bakın bu küçük, bu ve yine bu büyük, bu mu? Yani sıfırdan büyük, 40'tan küçük mü? Şunları da aşağıya doğru çekeceğim için şöyle yapayım bir dakika.
kilitleyeceğim. Sabitlememiz lazım. Bu ikisinin doğru mu? Eğer bu doğru ise bana bunu yaz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra devam ediyorum. Value if false, yani hem sıfırdan büyük 40'tan küçük değilse yine bir if soracağım. Çünkü bitmedi kıyaslama. Birkaç tane daha yazdıracağım. B var, C var, belki D, E de olacaktı. Şimdi yine tekrar and bu değer büyük 41 ve küçük, yine bu değer küçük bu mu? Eğer buysa bunları kilitlemedim tekrar. Bunu kilitliyorum. Bunu da kilitliyorum. Bakın ikinci logical testimi de bitirdim. Bunun doğru olması durumunda bunu yaz. En sonunda da bu da doğru değilse artık şunu yaz. Bir if daha da yazabilirdim. Tekrar bununla bunun arasında mı yazabilirdim? Bunu da bırakıyorum. Enter'a basıyorum. Bakın A çünkü 21. Bakın şöyle aşağı tutup çektiğimde de bunu yazmadığım için, pardon, şuraya kitlemediğim için sonuçları düzelteceğim tekrar. Şu K4'ü kitlememiz lazımdı. Şunu da kitlememiz lazımdı. Evet. Şöyle tutup aşağı doğru çektiğimde bakın 21 bu aralıkta olduğu için A, 55 bu aralıkta olduğu için değiştirelim. İsterseniz buraya 95 yazayım. Bakın gördüğünüz gibi buraya 20 yazayım. Buraya 66 yazalım örneğin. B, A, C. Gördüğünüz gibi iç içe if ve and formüllerini birkaç kere kullanabiliyorsunuz. If formülünü iç içe 7 kere kullanabilirsiniz. Yani if buysa bu, değilse yine if buysa bu, değilse yine if buysa bu diye devam ettirebilirsiniz. Bu videoya özel sadece lookup formülünü göstermek istedim. Aslında şu yaptığınız işlemi, yani defalarca look, if, if, if yazmak yerine ve gördüğünüz birçok sabitleme işlemi koydum. Bu kafa karışıklığına da yol açabilir. Lookup formülü var arkadaşlar. Oldukça basit. Bu tür işlemlerinizde çok kolaylıkla bakın şöyle lookup yani ara. Neyi arıyorum ben? Bunu arıyorum. Lookup value diyor çünkü. Lookup vector nerede arıyorum bunu? Şurada arıyorum değil mi bu? Bu alanda şu 95'i arayacak. Bunu kilitleyeyim. Çünkü aşağıya doğru çekeceğim. Bu alan sadece sabit kalsın. Ve result vektör yani sonuç vektörü bunlardan birini döndürsün. Yani bunu arasın. Burada neredeyse karşılığındaki alanı getirsin. Bunu da kilitliyorum. Bakın kapatıyorum. Bunu aşağıya doğru çekip Ctrl D'ye bastığımda gördüğünüz gibi gidiyor. 95'e arıyor. 95 bu ikisinin arasında deyip karşılığına C'yi getiriyor. 20'yi bu ikisinin arasında olduğunu bulup A'yı getiriyor. 66'yı da aynı şekilde bu ikisinin arasında olduğunu görüp B'yi getiriyor. Değeri değiştirelim. Buraya 78 yazayım. Gördüğünüz gibi Çok hızlı bir şekilde. Bunu yazmak çok daha kolay. İç içe if'leri yazmak ve çözümlemek oldukça karışık olabilir bazen. Bu da size göstermek istediğim bir diğer formüldü. Açıkçası anlatırken aklıma geldi bunu, hazırlarken aklıma geldi bunu da anlatmak. Umarım faydalı olmuştur. Çalışmalarınızda kullanmanız dileğiyle hepinize iyi çalışmalar dilerim.